Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere genel bir bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz ne varsa alın niyetlerinizi bir bakalım. Aşkta, işte, sağlıkta, yakın süreçte, yani aslında zamansız zamana niyet aldım ama önümüzdeki günlerde neler olacak bir bakalım arkadaşlar. Evet, aşkta, işte, sağlıkta diyorum. Mesafeli yolu görüyor musunuz arkadaşlar? İki tane mesafeli yolunuz var ve ikisine de gidilecek yakın bir süreçte. Bazılarınız yolculuk yapacak. Kiminiz böyle yurt dışı olacak. Kiminizin de böyle e, şehir dışı gibi. Belli sebeplerden dolayı gidilecek görünüyor arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi burada duygusal bir insansınız. Aşk anlamında beklentili olduğunuzu görüyorum. Sevdiğiniz insanı bekliyorsunuz ve bu kişi de sizin bekleyişinizi biliyormuş arkadaşlar. Hani sizi e, hissediyor. Siz ya meditasyon ya olumlama yapıyor olabilirsiniz ya da bu kişi de bunu yapıyor olabilir. Aslında birbirinize enerji gönderiyorsunuz arkadaşlar. Birbirinizi de çok derinden hissediyor musunuz? Özlem diyor bakın. Özlem duyduğunuz konular var aşk anlamında ya da ilişkinizde. Bunu eşiniz için de duyuyor olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişiyle alakalı da oluyor olabilir. Şimdi canlarım bakın şöyle. Hepinize birebir aynı dediklerim uymayabilir. Ama beni e, dinleyenler kimisi evlidir, kimisi bekardır. E, bayan erkek karışık dinlediği için lütfen hayatınıza göre niyet aldıysanız zaten cevabı muhakkak burada bulacaksınız. Ama hepinize aynı şey uymayabilir tabii ki. Ee, burada parça parça bir yerde kısmetleriniz var, dışarıdan alacağınız var demek ki elinize daha geçmemiş arkadaşlar. Bunlar gelecek. Bunların süreci ne zaman diyorsanız her an diyor bakın. Her an her şey olabilir. Bazılarınızınki çok hızlı olacak, bazılarınızınki de az bir zaman diyor. Hani çok da uzun bir ihtimal göremiyorum arkadaşlar. Bir yerden bir borç vermişsinizdir, bir alacağınız varsa bu olabilir. Ya da hakkınız varsa bu da olabilir. Bakın böyle durumlarda sevineceğinizi görüyorum. Ee, gözyaşı dökülmüş ama bu gözyaşı arkadaşlar bir beklentiyle alakalı. Hani üzülmüşsünüz ya da bir hayal kırıklığıyla alakalı. Hani beklentiniz olmamış. Artık bu neyse bir hayal kırıklığına uğramışsınız. Ee, ve böyle bir genellemede bir toplama olmuş kafanızda. Hani her şey mi beni buluyor gibi gibi bazılarınız karamsarlığa girmiş sanki. Bunu yapmayın lütfen. Sitem etmeyin. Şimdi bazı şeyler hayatımızda olmaz ama arka planda bu hayırlıdır aslında. Bunu göremeyiz biz. O an olmadığı için üzülebiliriz ama inanın ki hayırlı. Olmayan şeyler hayatınızda hayırlı çünkü daha iyisinin gelmesi için.
E, bunları görmek lazım arkadaşlar. Bazılarınızın e, üstün güçleri var. Yani üstün nedir? E, belirli güçleriniz var. Bir şeyleri çok derinden hissediyor olabilirsiniz. Düşündüğünüzü yaşıyor olabilirsiniz. E, yani her şey olabilir bu. Hepinizin belli bir özelliği vardır ya da, ama üstün güç derken sezgiler, e, olmadan bir şeyleri görme, hissetme. Bunu hissediyorum arkadaşlar. Bu, beni dinleyenlerin arasında böyleleri de var demek ki. Böyle kişiler. Bu bana buraya yansıyor. E, duru gözünüz açıktır. Yani bir şey olmadan hissedersiniz. Olduğunu görürsünüz. Yani bu gibi üstün güçleriniz de olabilir. Evet canlarım, e, duygusal anlamda çok güzel bir süreçtesiniz. Sevgi anlamında sevineceğinizi görüyorum. Bu ille de aşk diye bakmayın. Sevgi derken bu bir arkadaşlık olabilir. Ee, başka bir şeyler de olabilir. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişilerle alakalı da mutlu olacağınız e, bir şeyler olabilir. Bu bir arkadaştır. Bu ailenizden birisini daha fazla seviyorsunuzdur. Onunla alakalı da olabilir. Hani paylaşımlar olacak. Değer verdiğiniz kişilerle daha böyle aktif olacaksınız. Ve birisini mutlu etmek istiyorsunuz. Sanki bir özel bir gün var. Doğum günü mü, isteme olayı mı var? Hani böyle düşünün, tamam mı canlarım? Mesela kiminize doğum günüdür, kiminize isteme olayıdır. Ee, ya da özel bir gün var. Yani burada düğün de olabilir. Hani bir düşünceniz var. Almak istediğiniz neyse artık bir düşünceniz var. Bütçenize göre bir şeyler yapmak isteyip sevindireceğinizi görüyorum. Ve e, bazı şeyleri de üstlenebilirsiniz. Hani bugün de hani ben yaptırayım, ben edeyim gibi gibi böyle bir şeyler de olabilir diyor. Yani sevindirmek diyor bakın. Evet, e, gözyaşı var. Bakın bir gözyaşı akacak ya da akmış. Bu dümdüz olan gözyaşıdır arkadaşlar. Dümdüz bakın, içinde hiçbir işaret yok. Yani bir gözyaşı, kısa bir gözyaşı. Dökmüş bazılarınız, bir anda olmuş ya da çok çabuk mu ağlıyorsunuz? Bir şeylerden etkileniyorsunuz, çok çabuk mu gözyaşı döküyorsunuz canlarım benim? Duygusal bir dönemdesiniz. Dokunsalar ağlayacağım diyebilirsiniz yani. Evet, şimdi bir şeyleri hep içinize atıyorsunuz, atıyorsunuzdur. Hepsi toplanıyordur arkadaşlar ve ufacık bir şeyde de e, eliniz ayağınız boşalıyordur. Artık dolmuşsunuzdur çünkü. Hani siz içinize atıyorsunuz ama önceden yaşanmışlıklar vardır. E, yeni olaylar da üstüne gelmiştir. Ondan dolayı da böyle olabilirsiniz. Ama çocuğunuzla alakalı büyük bir sevinciniz olacak. Çocuğunuzla alakalı güzel bir şeyler hissediyorum ben. Sizi duygulandırabilir. Okuyorsa mesela burayla alakalı bir başarı elde edebilir. Ya da çalışıyorsa burada kariyerde bir yükselme, hedefine gittiğini görebilirsiniz. Yani duygulanacaksınız, gururlanacaksınız.
Evet, burada asker midir? Bakın asker böyle devlet kapısı gözüküyor. Asker böyle e, burayla alakalı da bir sevinç olabilir. Ya da askerde olan sevdiğiniz, yakınınız, e, çocuğunuz olabilir. Sevineceğiniz bir şeyler hissediyorum. Güzel şeyler duyacaksınız. Arkadaşlar içinize attığınız ne varsa e, çok böyle düşünmemeye çalışın. Kötü şeyleri, mesela geçmişi, sizi rahatsız eden konuları biraz akışa bırakın. Yorgun görüyorum ben sizi. Hep bir şeylerden etkilenmişsiniz. Geçmişi gösteriyor bakın biraz. Etkisinde kaldığınız bir şeyler yaşanmış olabilir. Unutamadığınız, hep ara ara aklınıza gelen bir şeyler hissediyorum. Yani bu buraya yansımış bakıma. Tabii ki hiçbir şey unutulmaz. İçimizde kalır. Özellikle sevdiklerimizle alakalı böyle unutamadığımız şeylerse. Ama arkadaşlar e, bunlar size iyi gelmiyor. Sanki psikolojik olarak etkilenmişsiniz bazı şeylerden. Bazen akışa bırakmak lazım. Evet, e, boş bir arazi çıkıyor. Ya burayı yaptırmayla alakalı bir düşünceniz ya da e, almakla alakalı bir düşünceniz olacak. Ve arkadaşlar bir yer mi yaptırıyorsunuz ya da e, bir yer mi almak istiyorsunuz? E, taşınma mevzuları da yakın bir süreçte gündeme gelecekmiş bazılarınız için. Hani ne olabilir bu? E, belli bir şey bekliyorsunuz. Belki okulların kapanmasını bekliyorsunuz, taşınacaksınız ama bununla alakalı da araştırmalar yapıyorsunuz. Hani belki şehir dışı diyor bakın. Yani şehir dışı başka bir yere yerleşim. Bu gibi düşünceleri olanlar da var. Bakın çok net görüyorum. Hayırlısı arkadaşlar, hayırlısı. Her şey bizler için hayırlısı olsun diyorum. Bazılarınızın düzeni değişmiş, yeniden kendi eski düzeninize girmek istiyorsunuz sanki. Hani nedir bu? Ee, belki bir yerinizle alakalı bir sıkıntınız var. Birisinin yanında mı kalıyorsunuz ya da bilmiyorum arkadaşlar. Ee, kendinize ait bir düzen olacakmış. Hani şu an başkasının bir düzeninde olabilirsiniz. Kendinize ait de bir düzen mi kurmak istiyorsunuz? Böyle de olabilir. Demek istediğimi lütfen hayatınıza göre anlamaya çalışın. Devam edelim. Kapalı bir yere gideceksiniz. Bu bir cezaevi olabilir. Bakın cezaevi, sevdiğiniz varsa, burada yakınınız varsa bir görüşme olacak ve temize çıkacak bazı şeyler. Bununla alakalı da bir bekleme görünüyor. Uzun süreden beri yatan birisi varsa bununla alakalı bir sonuç alabilirsiniz ya da e, yakın bir sürede yattıysa bu insanın cezası belirlenebilir. Ama temize çıkacak bir şeyler gözüküyor. Yani bu kişi sizle de görüşmek isteyebilir. Şimdi lafı sözü geçen bir insan var. Ya bir davanız var ya bir mahkemeniz var. Bununla alakalı da bir şeyler sonuç elde edeceksiniz. Yani görüşme yapacaksınız ve bir aydınlanma yaşayacaksınız. Sevineceksiniz burada da.
Nafaka mı, böyle bir para beklentiniz mi var? Böyle bir mahkeme durumlarınız varsa da bunlar bunları alacaksınız arkadaşlar, para mevzularını. Ama arkadaşlar en çok gördüğüm iş konusunda kısmetiniz çok açılmış. Yani iş teklifi almış olabilirsiniz. Yeni bir işe başlamış olabilirsiniz ya da başlayacaksınız. Bu da size çok hayırlı olacak. Yani yeniden bir düzen diyor bakın. Bazılarınızın hayatında gerçekten yeniden bir başlangıç e, ve bunu tamamlama, ileriye götürme, daha da böyle şansınızın açılması ve bereketinizin artması gibi bu gibi şeyler olacak. Parayla alakalı gerçekten zordasınız ya da zor günler geçirmişsiniz ama bundan sonrası için bereketiniz artıyor. Burada çünkü su, su var ve su akışta gözüküyor arkadaşlar. Suyun anlamı da çok güzeldir bakımda. E, su ritüelleri de yapabilirsiniz. Bakın bu da size iyi gelebilir ve bolluğa da gireceğinizi gösteriyor bakın. Sadece ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, enerjinize inanın, güvenin, e, hissiyatlarınıza da güvenin. Birisi size kendinizi kötü hissettiriyorsa lütfen mesafe koyun. Mecburiyetten görüşüyor olabiliriz. Bakın bireysel bakımlarında da bunu gördükçe söylüyorum. Lütfen hisleriniz size yol gösteriyor aslında. Bunu sadece anlamaya çalışın. Canlarım benim. Bazılarınız çok iyi yapıyor. Karar verirken de böyle olun. Hisleriniz sizi yönlendirir. Olumsuzluk hissediyorsanız ne olursa olsun konu fark etmiyor. Burada bir sıkıntı muhakkak vardır. Biraz daha araştırın ya da bekleyin karar vermeden. Ama olumlu hissediyorsanız ilerleyin. Yolunuz açık demektir. Evet. Genel bir bakım yapalım dedik arkadaşlar. Devam edeceğiz tabii ki. Bugün günlük bakımımız da var ve daha sonrasında haftalık yorumlarımıza geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.